Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, her perşembe saat 15'te canlı olarak sunmaya çalıştığımız bir dergi programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu ay gençler, daha çok gençler için hazırlanan Geçerken dergimizi inşallah sizlere tanıtmaya çalışacağım. Geçerken dergisinin Mayıs sayısı Hayat hep bir uyanmadır zaten, hep yeniden başlamaktır. Zaten bize Allah'ın emri de o değil miydi? Bir işi bitirdiğinizde diğerine başlayın. Bir dağı aştığınızda diğer dağı aşmak üzere çalışın. Bu ayki dergimizde Geçerken dergimizin şöyle bir içeriğine baktığımızda neler var, neler işlenmiş. Tabii bahar ayı geldi, Mayıs ayındayız. Güven Adıgüzel'in Kirazın Tadı adlı makalesi bulunmakta. Suavi Kemal Yazgıç'ın Edebiyat Ne İçin başlıklı makalesi, Naime Erkovan'ın Bayram Arifesi, Cemile Ağaç Yıldırım'ın Bir Yazı Bir Çizi, yine Hüseyin Akın'ın Kısa Günün Kârı, Mustafa Merter'in 3 tavsiyesi var inşallah. Onu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Her dergide her ay gençlere 3 tavsiye olunuyor. Birazdan inşallah sizinle paylaşmaya gayret edeceğim. Nur Sultan Taş'ın Halının İki Ucu, Ahmet Özhan'la yapılan kısa bir söyleşi var, Musiki Şinas. Ayaküstü Sorular. Bu da her ayki dergilerimizde mevcut. Onu da inşallah sizlerle paylaşacağım. Ahmet Hoca bakalım neler söylemiş gençlere. Halil Koçhancı'nın İnsan Yol Bulmalı Kendine adlı makalesi. Hacer Uygur Başka Sesler Görev adlı makalesi. Başka İdiler Yaşarken Peyami Safa'yı anlatmış Canan Olpak Koç hanımefendi. Büyük eser Elif Ezgi Bektaş. Sizdeki karşılığı yine bu da her ay dergilerimizin aralarda çerez niteliğinde verilen bölümleri. Mustafa Irmaklı Hoca'nın İnsanlık Ölçüsü'nün Kırmızı Çizgisi. İnşallah vakit olursa bunu da anlatmaya çalışacağım. Ahmet Melek Karaoğuz'un Hatırlanma Arzusu Dolu Dünyada Unutulma Hakkı.
Din istismarı önlemenin imkanı Mustafa Ünverdi Hoca'nın, inşallah bunu da sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Söylene söylene değişmiş Fatma Ünsal hanımefendinin yazısı mevcut. Biraz önce de vurguladığım gibi Geçerken dergisi daha çok gençlere hitap ediyor. Gençler için kaleme alınıyor. Daha çok da lise ve üniversite gençliğine yönelik dergimiz. Neden öyle dedim? Çünkü daha alt yaşlarda, 4-6 yaştan başlamak üzere 4-6 yaş Kur'an kurslarımızda cim dergilerimiz var. Ara ara onları da farklı haftalarda paylaşmaya gayret ediyoruz. Yine daha büyük işte ilkokul, ortaokulun ilk bölümleriyle ilgili bölümlerinde okuyan çocuklarımıza ithafen Diyanet Çocuk dergimiz var. Daha büyük yaştaki gençlerimiz için de Geçerken dergimiz mevcut dedik. Şimdi tabii son zamanların böyle çokça karşılaştığımız bir mesele din istismarı. Din istismarıyla ilgili yazımıza hemen bakıyorum. Mustafa Ünverdi hocamız kaleme almış din istismarını. Nedir din istismarı? Din istismarını önlemek mümkün müdür? Din istismarının zararları nelerdir gibi başlıklar mevcut. Ben şöyle kısaca sizinle paylaşmaya gayret edeceğim. Dini duygular insanın en güçlü motivasyonları arasındadır. Öyle ki insan inancı uğruna malını ve canını feda edebilir. Allah yolunda infak ve şehitlik bunun en güzel örneklerindendir. Maalesef bu duygular özellikle akılla yoğrulmadığında istismara uğrayabilmektedir. İstismar, birinin iyi niyetini kötüye kullanma, bir şeyin amacı dışında kullanılması ve anlamından uzaklaştırılmasıdır. İstismar eğer din ve mukaddesat üzerinden yapılıyorsa buna din istismarı veya dini istismar denilebilir diye başlamış yazısına. <clears throat> Peki din istismarı hangi şekillerde karşımıza çıkar? İnsan çiğ süt emmiştir derler. Dini istismar etmek ve manevi duyguları kişisel amellere alet etmek büyük bir ahlak sorunudur. Bu sorunla bazen ticarette, siyasette, bazen de dini görünümlü yapılarda karşılaşırız. Mesela kaynaklara göre Hz. İsa Kudüs'te Yahudilerin mabedi ticarethaneye çevirdiğini görünce satıcıları kovmuş.
Ve burası benim evim, dua evi olacak demiştir. İronik bir şekilde Hristiyan kilisesi de Orta Çağ'da Hz. İsa'nın manevi davasını uhrevi kurtuluşu pazarlama ve cennetten arsa satmaya dönüştürmüştür. İslam öncesi devirde Mekkeliler Kabe'yi ziyarete gelenlerin hac ve umreyi birlikte yapmalarına izin vermiyorlardı. Bu nedenle umre yapmak isteyenler Mekke'ye başka bir zaman tekrar gelmek zorundaydılar. Mekkeliler hac için gelenleri birer müşteri olarak gördüklerinden olacak ki orada böyle bir düzen kurmuşlardı. Kureyşli müşriklerin uydurduğu bu adet dinin ticarete alet edilmesi anlamındaydı. İslam cahiliye döneminin bu uygulamasını düzeltti ve hac için Mekke'ye gidenlerin umre de yapmalarına izin verdi. Din istismarının yaygın biçimde görüldüğü alanlardan birisi de dini görünümlü cemaat ve tarikat tipi yapılardır. Esasen bunlar dini ve hayri faaliyetlerle oluşan hareketler olmakla birlikte oluşturdukları kimlikle hem toplumda ayrıştırıcı bir hale dönüşebilmekte hem de mensuplarının dini duygularını sömürmektedirler. Özellikle insanların infak duygusu bu tür yapılar için istismara açık, mümbit bir toprak gibidir. Bu yolda tüm dini dengeler kullanabilmekte ve insanların dini hassasiyetleri istismar edilmektedir. Din istismarının yaygın biçimde görüldüğü yerlerden birisi de batıni yapılardır. Batınilik, dini nasların yani ayet ve hadislerin dış anlamlarını terk ederek onlara gizli manalar yüklemektir. Böylece naslara öznel anlamlar yüklenir ve Müslümanların ortak kabullerinin dışına çıkılır. Bu aslında dinin tahrif edilmesi yani bozulmasıdır. Batini yapılarda iş sadece dini metinlerin tahrifi ile kalmaz. Gizli teşkilatlanma yoluyla siyasi ve toplumsal hedefler gözetilir. Tamamen din istismarıyla belirli kitleleri etrafında toplayan bu tür yapılar geçmişte olduğu gibi bugün de karşımıza çıkmaktadır. Özellikle sahih kaynaklardan ve akıldan yoksun dini yapılarda karşılaştığımız bu örnekler insanların dini duygularını kullanarak siyasi ve iktisadi bir güce dönüşürler.
Din istismarının zararları nelerdir? Din istismarı öncelikle insanın imanına zarar vermektedir. Dini duygularının istismar edildiğini anlayan kişi de aldatılmışlık duygusu ortaya çıkar. Bu da dini duyguların sönmesine sebep olabilir. Daha önce heyecanla yaşanan dindarlık yerini kızgınlık ve nefrete bırakır. Neticede insan inancını yitirebilir. Nitekim günümüzde din karşıtlığı içerisinde olanların önemli bir kısmı buna sebep olarak dini istismara işaret etmektedir. Din istismarının kötü sonuçlarından birisi dine, dini değerlere ve kurumlara güvenin zedelenmesidir. Nitekim dini inanç önce güvene dayanır. Tarihte sahabe Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme güvenerek Allah'a iman etmişti. Bugün de Müslümanlar dini temsil noktasında olanlara güvenerek dini inancını inşa etmektedirler. Dini görünümlü yapıların din istismarı ortaya çıktığında sadece onlara olan güven ortadan kalkmaz. Topyekün dine ve dini kurumlara olan güven ve saygı da sarsılır. Din istismarının bir başka zararı da dini ve hayri faaliyetlerdir. Bilindiği gibi Diyanet İşleri Başkanlığı ve Kızılay gibi resmi kurumlar ile diğer sivil toplum örgütleri ihtiyaç sahiplerine yardım götürmektedirler. Ancak bu kuruluşlara destek veren insanlar bir yerde yapılan yardımların yerini bulmadığını ve kötüye kullandığını gördüğünde tüm hayır faaliyetlerine karşı güvenlerini yitirirler. Bu da işini hakkıyla yapan ve aldığı yardımları emanet bilinciyle ihtiyaç sahiplerine ulaştıran kurum ve kuruluşların hayır faaliyetlerini olumsuz etkiler. Bu yardımlara muhtaç kimseler de mağdur olurlar. Peki din istismarının önüne geçilebilir mi? Ya da nasıl geçilir? Öncelikle tevhid bilinci canlı tutulmalı, taklide dayalı ve bir kula kesin teslimiyet terk edilmelidir. İslam'da mutlak itaat ve teslimiyet sadece Allah'adır. Tevhid şuuru herkesin kullukta eşit olduğunu ve her insanın yanılabileceğini ve hatta hata işleyebileceğini kabul etmektir.
Peygamberin dışında herhangi bir insanı günahsız ve masum kabul ederek ona kesin bağlılık göstermek, istismara kapı aralamaktır. İkincisi, dinde çeşitli yorumların olduğu gerçeğinden hareketle sadece bir kaynaktan beslenilmeli, farklı eserler okuyup farklı düşünürlerin fikirlerinden istifade edilmelidir. Kişi öğrendiği bilgileri sorgulamaktan asla çekinmemelidir. Ancak sorgulayan bir akıl, dinin hikmet ve yüklü mesajlarına aykırı ve insanın maslahatına ters yaklaşımların farkına varabilir. Öte yandan dini konular tıpkı sosyal bilimlerin diğer alanları gibi uzmanlık ister. Bu konularda yorum yapabilme ehliyetine sahip, yüksek öğrenim görmüş ilim adamları vardır. Bunlar Hristiyan ruhbanları gibi değildir. Halkı sırlar, rüyalar, sözde kerametler, menkıbevi hikayelerle hipnotize eden veya bilgisini belli bir yapının propagandasına adamış istismarcılar da değildirler. Bilakis bu kişiler dinde ihtisaslaşmış, din adına konuşmanın ne büyük sorumluluk olduğunu bilen ve bu bilgisini tüm insanlığın menfaati için kullanmak isteyen ilim adamlarıdır. Bunlar asla din üzerinden dünyevi bir kazanç arzu etmezler. İlimleriyle insanların saf duygularından çıkar elde etmezler. Bilakis bilgiyi paylaşmayı ilmin zekatı olarak görür, insanları irşad etmeyi manevi bir yükümlülük olarak kabul eder. Nasıl ki hastalanınca uzman doktora müracaat ediliyor ise, dini konularda aydınlanmak için de böylesi ilim adamlarına başvurulmalı, onların eserlerine müracaat edilmelidir. Aslında dini alanda ihtisaslaşmış kişilerin dini meselelerde bir alim edasıyla konuşmaya hiç de hakkı yoktur. Toplumda yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder sözü boşuna değildir. Bu sebeple herkese hoca payesi layık görülmemelidir. Belirli bir endama bürünerek ve birkaç kitap okuyarak doktor olunamayacağı gibi elbette hoca da olunamayacaktır.
Merdiven altı firmalardan alışveriş yapmaktan kaçındığımız gibi bunlardan da sakınılmalıdır. Dini ve hayri faaliyetlerde muteber kişi ve kurumlardan destek alınmalıdır. Bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığı din hizmetlerinde bir boşluk oluşmaması, dinin sahih bir zeminde hayat bulması ve dini duyguların istismarın önlenmesi adına eşsiz bir rol üstlenmektedir. Son olarak din istismarının yaygın biçimde görüldüğü cemaat, tarikat veya diğer batini yapılara karşı dikkatli olunmalıdır. Şüphesiz hayırlı hizmetler için çaba sarf eden pek çok sivil toplum örgütü vardır. Ancak bunların dışında kalan ve adeta belli bir kişi veya grubu zengin etme veya siyasi bir güce dönüşme eğiliminde olan yapılar da elbette vardır. Bundan korunmak için İslam'ın akıl ve hikmet dini olduğunu ve her türlü batini yorumu reddettiğini bilinmeli, şeffaflıktan uzak, sırlı ve gizemli yapılardan uzak durulmalıdır. Dinin batini ve efsanevi anlatılarla ilişkisi olmayan büyük bir hakikat olduğu asla unutulmamalıdır demiş Mustafa Ünverdi hocamız. <clears throat> Kıymetli dostlar, biraz önce de bahsettiğim üzere Ahmet Özhan'la böyle çerez mahiyetinde kısa bir söyleşi yapılmış. Bakalım sorulan sorulara Ahmet Özhan hangi cevapları vermiş? Sormuşlar Ahmet Hoca'ya, ömür dediğin Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu en kıymetli fırsattır demiş. Hayatınızda olmazsa olmaz dediğiniz üç şey sayar mısın denildiğinde Cenab-ı Hakk'ın beni affetmesi, kıble, kardeşlerimle bir arada olmak ve onlarla hayatı paylaşmak demiş. Bir koku var sizi çocukluğunuza götüren, o koku nedir diye sorulduğunda babamın tesbihine sürdüğü o gül kokusunu özlüyorum diye cevap vermiş. Sanatçı olmasaydınız ne olmak isterdiniz? Allah Celle Celaluhu benim için en uygun gördüğü mesleği bana sevdirdi ve ben bunu yapıyorum. O yüzden Cenab-ı Allah'ın kendi esma terkibince bana en uygun gördüğü neyse yine onu yapardım. Çünkü benim başka bir durumu ya da hayatı dilemem, kendi durumuma rıza göstermediğim anlamına gelir ki bu büyük beladır demiş.
Özlemek deyince aklınıza ilk gelen nedir diye sorulmuş Ahmet Hoca. İlk geldiğim adres demiş. Çok derin değil mi? İlk geldiği adres belki Elez Bezmi'ndeydi. Belki insanlığın ilk yaratılışını kastetti. Belki çocukluğunu kastediyor. Belki doğup büyüdüğü memleketini, evini özlüyor. Ahmet Hoca öyle demiş. İlk geldiğim adres benim tek özlemim. O kitabın, öykünün kahramanı size neden bu kadar çok etkiledi diye sorulmuş. Çünkü yanlışların farkına varıp hakikate yönelmeyi becerdi demiş. Hayatınızda bu benim kırılma noktam diyebileceğiniz bir anınız nedir? Hayatımdaki kırılma noktamı sonradan fark ettim. O da Ömer Tuğrul İnançer'le karşılaşmamdır demiş. Mevsimlerden hangisini seviyorsun diye sorduğunda mutlu olduğum hepsi demiş. Her mevsim, her mevsim güzel. Tarihte bir olaya şahitlik etme imkanınız olsa hangi olayı seçerdiniz diye sorulduğunda ise Peygamber Efendimiz'i görebilmeyi arzu ederdim demiş. Cevabını en çok merak ettiğiniz şey nedir? Halim nice olacak demiş. Evet, halimiz nice olacak. Rabbim muhafaza buyursun. Rabbim mağfiretiyle muhafaza eylesin bizleri. Kaderlendiğinizde yaptığınız şey nedir diye sorulduğunda, kedere düçar olduğunuzda istiğfar etmek demiş. Hayatta rafa kaldırdıklarınız nelerdir? Tespit edebildiğim günahlarımı rafa kaldırdım demiş. Rol modeliniz kimdir diye sorulduğunda Ömer Tuğrul İnançer demiş. Zaten kırılma noktam da Ömer Tuğrul İnançer demişti. En sevmediğiniz özelliğiniz nedir diye sorulmuş. O kadar çok ki hangisini söyleyeyim diye cevap vermiş. Peki geçerken gördükleriniz, kaderime razıyım ama yaşadığım sürece hatalarım olduysa bunları yapmamayı isterdim. Ruhunuz nereli? Ruhum neyin koparılmış olduğu kamışlık, neyin koparılmış olduğu kamışlık var ya, işte oralı.
Bir notunuz var mı diye sorulmuş son soru olarak. Elbet bir gün buluşacağız olmuş Ahmet Hoca'nın, Ahmet Özhan'ın. Yine Mustafa Merter Hoca'nın gençlere tavsiyeleri var. Her ay, her dergide 3 tavsiyesi oluyor hocanın. Bu 3 tavsiye nedir bu ay Mayıs ayında bakalım. Bir diyar tavsiye etmiş. Nereyi? Rumeli'yi. Bir seyahat tavsiye etmiş. Nereyi? Tabii ki Umre ve Haccı. Bir de kitap tavsiye etmiş. Hermann Hesse'nin Siddhartha adlı kitabını tavsiye etmiş Mustafa Merter. Peki Rumeli neresiymiş, nasıl bir yermiş? Kısaca da bilgi vermiş. Onunla bitireyim inşallah. Bu üç tavsiyeyle bitireyim. Rumeli Bilad-i İslamiye'dir. Yani İslam beldesidir. Ve Müslüman Türk'ün mutlaka ama mutlaka gezip görmesi gereken müstesna yerlerin olduğu bir coğrafyadır. Özellikle Kosova'nın tarihi şehri olan ve kültür sanat açısından da önemli bulunan Prizren'de ve Osmanlı yadigarı Saraybosna'da yer alan pek çok kalıcı eser Türk İslam kimliğine yönelik önemli unsurlardandır ve hala yaşamını sürdürmektedir. Dolayısıyla her biri tarihi belge hüviyetindeki bu eserler arasında gezinirken tarihte yaşanmışlıkların seslerini ve kokusunu duymamak işten değil. Tarih bilinci ve kimlik inşasında iyi bir yolculuktur Rumeli demiş Mustafa Hoca. Yine bir seyahat tavsiye ediyor. Malumlarınız olduğu üzere 2020 yılından beri işte bu pandemi meselesinden dolayı hac ve umre seyahatleri iptal edilmişti. İnşallah bugün itibariyle bir ay önce bu seyahatler açıldı. Şimdi başkanlığımızın da Kudüs ziyaretleri, umre ziyaretleri, Ramazan ayından sonra Şevval umresi için gidenler oldu. Ve bu ayın önümüzdeki gelecek ayın yani Haziran ayının başında da inşallah ilk kafilelerimiz yola çıkacaklar hac ibadetleri için. Hocamız da seyahat tavsiyesini hac ve umre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bastığı topraklara yüz sürme üzerine tavsiyede bulunmuş. Allah Celle Celaluhu insana insandan tecelli eder. Umre veya hac görevini ifa ederken de bütün insanlıkla karşılaşıyorsunuz. Adeta mahşerin bir provası yaşanır orada ve zordur. Bütün o zor şartlar içinde bir dedeyle karşılaşırsınız ve o size öyle bir bakar ki bütün o zorlukları unutuverirsiniz bir anda.
İşte o an insanın insana umut olduğunu, yurt olduğunu hatırlayıverirsiniz. Ayrıca umre ve hac esnasında inanılmaz tesirli haller yaşanır. Vecd hali, yakın hali, sekine hali, haşyet hali, hayret hali, takva hali, huşu hali. Bu haller de Deccal olarak nitelendirdiğim Matrix sendromu içerisinden bizleri çıkarır ve uyandırır. Peki kitap tavsiyesi neymiş hocamızın? Siddhartha adlı kitabı tavsiye ediyor bu ay. Hermann Hesse'nin Doğu'nun gerek edebiyatı gerek mistisizminden esinlenerek kaleme aldığı bir roman bu kitap. Hesse bu kitabı dünyanın geçiciliğini konu edilir. Eserin baş kahramanı Siddhartha'nın hakikat arayışı, bu hakikate bağlı olarak dönüşümü ve bilgeliğe ulaşma serüveni anlatılır. Bu süreçte Siddhartha iç dünyasının sırlarını keşfedebilmek ve ruhsal bütünlüğe ulaşmak için egosu yani nefsiyle mücadele eder ve nefsini yener. Romanın son bölümünde salcının Siddhartha'ya verdiği mesajı, yeryüzünde bulunanların hepsi fanidir. Azamet ve kerem sahibi Rabbinin zatı ise baki kalır. Göklerde ve yerde bulunan herkes ondan istifade eder. Her an yaratma halindedir. Ayetleri ise beraber tefekkür edersek mana çok daha zenginleşir. Hesse keşke Rahman suresini ve bu ayetleri bilseydi ve keşke Kur'an-ı Azimüşşan ile müşerref olsaydı. Allahu alem diye bitirmiş hocamız tavsiyesini. Değerli dostlar, bu hafta da Dergi Günlüğü programımızda Geçerken dergimizi sizlere tanıtmaya gayret ettik. Mayıs sayısı gençlere özel sayımız, gençler için hazırlanan dergimiz. Dolayısıyla bu hafta inşallah Geçerken dergimizi anlatmaya, sunmaya gayret ettik. Haftaya başka bir dergiyle, başka bir konuyla, başka bir makaleyle karşınızda olma umuduyla hepiniz Allah'a emanet olunuz.